Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selam ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi aleyhin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 181. ayet okuyoruz. Vasiyeti işittikten ve kabullendikten sonra değiştirmeye kalkışanların günahı kendi üzerlerinedir. Şüphesiz Allah her şeyi işiten ve bilendir. Vasiyeti işittikten ve kabullendikten sonra değiştirmeye kalkışanlar. Bu beyan hakkında iki yorum yapılmıştır. Anne baba için yapılması farz olan bu vasiyete inanmayıp birinize ölüm geldiği zaman vasiyet etmek size farz kılındı beyana rağmen vasiyeti şahsi arzusuna göre yapan kimsenin günahı kendi boynunadır. Şu manada mümkündür. Vasiyet edenden işittikten sonra onu değiştirenin günahı kendi boynunadır. Bu ayet ayrıca iki şekilde yorumlanabilir. Vasiyet edenin ölümünden sonra vasiyetini değiştirmesi kastedilmiş olabileceği gibi vasiyet sırasında orada bulunan şahitlerin onu değiştirmesi de kastedilmiş olabilir. Şüphesiz Allah her şeyi işiten ve bilendir. Yani vasiyet edenin sözünü ve vasiyetini işitir, onun yaptığı haksızlığı ve zulmü bilir. Yahut onun değiştirmesini bilir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Velhamdülillah.